Salam Azərbaycan.
Salam.
Bugün biz Türkiyə əhalisindən, daha doğrusu Antalyanın əhalisindən Azərbaycan haqqında nə fikirləşdiklərini soruşacağıq.
Cavablar bizə də çox maraqlıdır.
Bəli. Və videonu sona qədər izləməyi unutmayın, çünki videonun sonunda yeni proyektimiz haqqında, yəni Sazan TV haqqında ətraflı məlumat verəcəyik.
Elə isə başlayaq.
Bəli, başlayaq.
Azerbaycan Birleşik şeyden sonra, ayrıldıktan sonra neftin de etkisiyle iyi para kazanıyor, iyi gelişmesi var. Yöneticileri akıllı insanlar, Azerbaycan'ın şimdiki yönetim kadrosu çok iyi. Geçmişe dayalı iyi bir kültürü var Azerbaycan'ın. Sağlam bir kültürü var. Kalkınması çok iyi. Eğitimi de iyi. Diğer ülkelerle ilişkileri de güzel Azerbaycan'ın. Ben Azerbaycan'ın geleceğinde ümit görüyorum. Yani beğeniyorum da. Onun için Azeriler iyi, akıllı insanlar, güzel insanlar. Seviyorum da kişi olarak, kişisel olarak Azerileri ben. İyi yani diyecek.
Yani iyi bir devlet. Yani bize bir yakın, diğer devletler gibi değil. Hani konuşması falan da zaten bayağı bir hoşuma gidiyor. Güzel yani, seviyorum. Hani gitmek de isterim. Nasip olursa bakalım ya.
Azerbaycan ben iyi görüyorum. Yani benim İngiltere'de mesela Azeri arkadaşlarım var. Onlar samimiyiz onlarla falan. Gelişme çok iyi. Yani sizin yeraltı kaynaklarınız var. Ama işte İran yapıyor muzurluğunu her yere yaptığı gibi, Türkiye'de yaptığı gibi İran bizim Azeri kardeşlerimizi de eziyor orada yani ama iyi direniyor yani. Bence bu işin içinden çok güzel bir şekilde çıkacak o şeyler de yapıldı, boru şeyleri falan hepsi ayarlandı. Şu anda isterse gazı verecek, isterse kapatacak. Yani çok güzel. Ben iyi görüyorum yani. Nüfus az zaten. Ne kadar şu anda Azeri nüfusu? 9 milyon. 9 milyon hiçbir şey değil. O petrol kaynaklarına göre çok iyi yani. Ben bizden daha iyi olacağınızı düşünüyorum yani. Ben Türkiye bir şeye reklam veremiyor. Mesela Azerbaycan Atletico Madrid'e reklam veriyor falan filan. Bunlar güzel şeyler yani. Bizden daha çabuk düzeleceğiniz İran karıştırmazsa ama karıştıramaz artık. Yani Türkiye her zaman için İran'a bir tehdittir yani. İyi görüyorum ben. Yani inşallah daha iyiye gideceksiniz. Kardeşsiniz, kardeşsiniz zaten.
Abi Azerbaycan'a bir kenardan Türkiye desteklerse iyi yani. Şu andaki durum Azerbaycan'ın iyi. Bir sorunu yok. İşte bu Orta Doğu şeyleri sıkıştırma bilmem ne olaylarında böyle bir sıkıntı olmazsa iyi yani şu andaki şey.
Pek şey değil yani, sıkıntılı değil. Öyle görüyorum ben.
Tamam.
Azerbaycan Türkiye'nin en iyi devlet, Türkiye'nin en iyisi komşusu olan devletlerden zaten. Azerbaycanlılar da Türkiye'de yaşıyor zaten genelde çoğunlukla. Yani geçimimiz iyidir onlarla. Kardeş gibiyizdir.
Tamam, teşekkürler.
Bir şey değil.
Azerbaycan devleti bir kardeş olarak görüyoruz. Ekonomisiyle efendime söyleyip şu an yükselişte. Gayet orada demokrasi de ilerliyor. Gayet yani sevdiğim bir ülke. Kendimi ben kardeş ülke olarak görüyorum.
Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz olarak görüyoruz. Aynı şekilde onlar da bizi kardeş ülke olarak görüyorlar. Siyaset olarak dünyada sözü geçen bir ülke diye tahmin ediyorum. Yani öyle gözüküyor.
Esasen dünya üzerindeki nadir kardeşlerimizden birisi ama bilmiyorum, biz toplum olarak galiba birçok şeyi, birçok insana, birçok halkı kendimizden soyutladık. Ben nasıl görüyorum? Kesinlikle bizden biriler yani. Bu kadar. Çok basit. Daha fazla açıklamaya gerek duymuyorum. Bizden biriler ve öyle de davranmamız gerekiyor onlara. Onların bize sahip çıktığı gibi bizim de onlara çıkmamız gerekiyor.
Pek şey görmüyorum. Ama ülke bizim Türkiye hakkında da pek iyi şeyler söylemiyor yani.
Azerbaycanlılar.
Evet. Ya bu şeyden dolayı, uçak düşürme olayından dolayı. Ha, sıcak bakan da var, şey yapan da var.
Yok. Olabilir. Tamam, teşekkürler. Buyurun.
Kardeş bir ülke olarak görüyoruz. Siz Azerbaycanlı mısınız?
Evet.
Ben hani yani şöyle bir şey söyleyeyim. Türkler Orta Asya'dan gelirken iki kola bölündüler. Yani bir Doğu Türkleri bir de Batı Türkleri. Biz Azerbaycan halkıyla beraber, Azerbaycan Türkleriyle beraber Batı Türklerindeniz. Selçuklulardan beri aynı torunların, aynı Türkmen insanların torunlarıyız. Kardeşiz yani. Tarihimizde bazı mezhep sorunları yaşamışız. Ama sonuçta her iki halk da Müslüman ve Türk. Bence bu en önemli şey. Azerbaycan kültürünü çok seviyorum. Reşit Behbuda olsun, onların mahnaları olsun, işte mugamları olsun. Hepsini çok beğeniyorum. Kültürleri çok güzel. Türk dünyasının en güzel renklerinden biri. Bu noktada hani ben Azerbaycan'ın ama sadece bugünkü bağımsız Azerbaycan'dan oluşmadığını düşünüyorum. Bunun bir de Tebriz'i var, Urmus'u var, Erdebil'i var, Borçalı'sı var, Derbend'i var.
Gerbi Azerbaycan'ı var. İnşallah hani Azerbaycan büyür, bütövleşir. Hani bu noktada ben bir Türk olarak ve Türk milliyetçisi olarak Azerbaycan milletinin her zaman yanındayım. Bunu da buradan belirtmek isterim. Ayrıca Azerbaycan'ın bugünkü yaşadığı ekonomik problemleri de dikkat çeken oradaki faal insanlara da destek veriyorum. Maalesef Sovyet İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra o insanlar demokratikleşme yolunda bazı engellerle yaşadılar. Bunun sonucunda görüyoruz ekonomik işte rüşvetler olsun, rüşvet uygulamaları olsun. Sonra sadece nefte dayalı, yani petrole dayalı ekonomi olsun. İnşallah bundan kurtulurlar. Daha özgürlükçü bir ortam olur, daha demokratik bir ortam olur. Aslında ben bu noktada hani mevcut yönetime hani yapıcı eleştiriler getirilmesini düşünüyorum. Çünkü onlar da mesela turizmi çok desteklemeye çalıştılar. Bu yapılan aslında mesela Formula 1, işte Avrupa oyunları aslında Dubai tarzı hani petrolün yanına bir de turizmi eklemek içindi. Ama yine de bu kadar insanların, böyle demokratik genç insanların, aktivistlerin sesinin kesilmemesine gerektiğini düşünüyorum. Azerbaycan'daki o arkadaşlara da destek veriyorum.
Azerbaycan yani Türk Müslüman devleti. Biz de Türk Müslüman devletiyiz. Onlar da Türk Müslüman devleti. Yani en nihayetinde bir kardeşlik bağı vardır. Hem din olarak hem millet olarak kardeşizdir yani. Bu gözle bakarım, başka bir gözle bakamam. Çünkü yılların turizmcisiyim ben. Terapist masörüm. Azerbaycanlılarla da sürekli çalışan bir insanımdır. İç içe yaşayan bir insanımdır. Ve Türkiye'de yaşayan Azerbaycanlılar da vardır arkadaşlarım. O yüzden Türk milleti, Azerbaycanlılar benim için fark eden hiçbir şey yok yani. Sadece bu kadar.
Valla Azerbaycan Türkiye açısından kardeş ülke olarak biliniyor. Buradan Türkiye'den Azerbaycan nasıl göründüğüne gelirsek de kültür olarak bizlere yakın, yeraltı kaynakları olarak zengin, özellikle petrol. Bakü konum olarak Hazar Denizi'nin olduğu yerde aynı İstanbul gibi. Tabii gitmedim ama bunlar dışarıdan görünenler. Onun dışında Aliyev ailesi, babadan oğula geçen bir iktidar var benim gördüğüm. Şimdi bunlar.
Azerbaycan hakikaten tanıdığımız iyi bir komşu ülkemiz. Fakat ekonomi olarak zayıf bir durumda. Aliyev'i sorarsanız kişi olarak bir şey söylemeye gerek yok ona. Ama Türkiye'den kötü durumu. Çünkü öyle olmasa en azından Azerbaycanlılar gelip bu ülkede çalışmazlar.
Bizim de ileride olacağımız o yani. Türk milletinin de yani. Hiçbir şeysi yok. Değişikliği yok. Ama hakikaten iyi dost bir ülke. En azından rahatlıkla gezilebilecek güzel bir turistik bir yer ama maalesef.
Teşekkürler.
Yani halkı hakikaten zor durumda. Tamam.
Teşekkürler.
Hemen teşekkür.
Türkiye açısından biraz daha kapalı. Ama siyasi açıdan tabii ki kan bağımız var. Her iki devlet için de yararlı olması için iyi düşünüp iyi karar vermek gerekiyor.
Və beləliklə sorğumuz sona gəlib çatdı. Biz bu videoda biraz da olsa digərlərindən fərqlənən cavabları toplamağa çalışdıq. Çünki onlarla insan demək olar eyni şeyi ifadə etdi. İki dövlət, bir millət, qardaş dövlət, qardaş millət. Amma bizim bu ifadələri videoya əlavə eləməməyimizin yeganə səbəbi odur ki, video həddindən artıq uzun olacaqdı və bu təbii ki, onun maraqsız olmasına gətirib çıxardacaqdı. Biraz da sizə Sazan TV haqqında məlumat verim. Sazan TV bizim yeni proyektimizdir. Bu sırf sorğular üzərinə qurulacaq bir bloqdur, amma bura pranklar da əlavə oluna bilər. Bu təbii ki, sizin aktivliyinizdən asılıdır. Bu biraz standartdan əslində çıxmağı düşünürük və necə çıxacağıq? Siz sualları siz verəcəksiniz. Sualları siz bizim e-mail adresimizə və yaxud da ki, Facebookdakı səhifəmizin mesaj bölməsinə atacaqsınız və biz sualları sırf sizin adınızdan soruşacağıq. Bu qədər. Özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun.